Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bugün Öykü ile tatile gideceğim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Öykü ile bir üstümüzü giyinelim. Bakın burada Mine Bey dükkanımız var. Barolo'dan çalmadık, emin olabilirsiniz. Ben şöyle şeylerimi giydim. Bakın çok güzel oldum. Şimdi şunu da çıkartayım.
Ben de demir
Komut bloğu.
Ben de demir şeylerimi giyeyim.
Netherite. Öykücüğüm hazır mısın?
Hazır.
Tamam gidelim. Arkadaşlar şehrimiz komutlu olduğu için burada lazerlerimiz var böyle.
Ay. Abi şey yapmam.
Hadi gidelim.
Şunu aldın abi.
Gel.
Yani Borolo'dan çalmayız eminim ki. Çünkü Borolo'yu ben çok izlemiyorum.
Ben izliyorum.
Ahtapot ver.
Ya Öykü ya, ahtapottan korkma ya artık. Ahtapot bizi yemiyor.
Doğru.
Arkadaşlar bu ahtapot bizi yiyor sanıyor ya. Neyse Öykü gel beni takip et.
Şaka yapıyorum zaten.
Aynen. Şimdi tatil adamı şurada. Şu küçücük bir şey.
Evet.
Bunu ben videodan önce hazırladım. Şimdi Öykü tatil alanına geldik. Burada ne yapacağız?
Ne yapalım bence?
Gel bir ilk önce yüzelim.
Tamam,
Gel büyük.
Büyük mü?
Hı, büyük.
Tamam geliyorum. Ahtapot yoktu.
Ya Öykü ahtapottan mı korkuyorsun? Aa, var bak. Merhaba ahtapotlar. Selamünaleyküm. Merhaba. Öykü sen neredesin? Ya sen hala orada mısın ya?
Yo ben yüzmüştüm. Ben burada bekleyeceğim ya.
Biz yüzelim o zaman arkadaşlarla.
Abime misafir geldi. Abi misafirin geldi.
Misafir mi?
Evet.
He bizim köyün abisini mi diyor?
Evet. Neydi onun adı?
Muhammed diyorum. Cevdettin. He, Cevdettin.
Cevdettin geldi abi.
Biraz yüzelim oğlum. Cevdettin'i görmeye gerek yok. Ben zaten hepimiz görüyorum Cevdettin'i.
Ben görüyorum onu. Cevdettin ne haber?
Çok kötüyüm. Senden ne haber?
Bak senin kıyafetini.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yüzmeyelim biraz.
Evet yani birazcık nefes alalım. Yani. Hadi gel birazcık böyle kitap okuyalım.
Dur ben adada şurada yemek pişireceğim. Ne pişirebilirim? Şu flamaları yakayım ya da yakmayayım ya. Şunları yakabiliyor muyum? Yok, fotoğraflar olmuyor.
Hayır.
Öykü gel seni yakayım burada.
Hayır. <laughs> Ben yakayım.
Ananı hay blast çubuğunu yak. Bir şey olmaz.
Ben
Oha, çok uzun sürüyor blaze çubuğu.
Ben arkadaşlar ben yanmıyorum.
Ben bir sürü pişirdim burada.
Hadi gel ilk önce şeye gidelim. Gel ben birazcık odaya gidip kitap okuyacağım.
Ben şurada yemeklere bakayım.
<laughs> Arkadaşlar sesimi açmış kısayım bari. Yani Borolo hiç bakmayın. Borolo iğrenç biri.
Ne alaka ya?
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
İğrenç biri varsa o da Öykü arkadaşlar.
İğrenç bir şey varsa o da Ömer'in. <laughs>
Sus sus, videoda küfür istemiyor baba. Babam kasıyor. Bir sürü yemek pişirdim.
Hadi yiyelim. Bana ver. Ya benim açlıktan ölüyor.
Git sen de pişir.
Benim yok. Ha varmış.
Haram! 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 Haram pişiriyor ya. Domuz eti pişiriyor.
O pişirmiş.
Oo, çok acıkmışım. Burada haram yasak mı? Haram yasak.
Pişiyor.
Anladın mı? Haram haram yasak. Haram yasak. Haram yasak.
Pişiyor pişiyor.
Bok pişiyor. Yakıt bulabildin mi ki?
Yok.
O zaman pişmemiş. Şuradan bir bakayım şuralara ya. Arkadaşlar siz hiç videoma abone olmuyorsunuz.
Evet yani 100 milyon abone olun.
Ya 100 milyon da değil de 1K abone olmak istiyoruz.
Ondan sonra plaketimiz gelsin istiyoruz.
Aşağıdan abone olun.
Ve like atın.
Bir de üstüne zil tuşunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse. Şimdi atlama rampasına geçelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu dağın üzerinden şu kocaman denize atlıyoruz. İlk önce ben atlıyorum. Arkadaşlar bir saniye. Abone olursanız atlayacağım. 3 saniye içinde abone olursanız atlayacağım. 3, 2, 1, 365.
2, 1.
Tamam ben atladım.
Ben de atlarım. Abone olursanız ama abime.
Dur dur. Hayır like atın.
One,
Hayır lan ne diyorsun? Abone, siz de like atarsanız Öykü atlayacak. Like atıyorlar, like atıyorlar. Öykü hissediyorum, like atıyorlar, atlayabilirsin. Üf atladı ya. Çok güzel atladı. Neyse hadi yüzelim.
Hadi bir daha çıkalım.
Oğlum oraya çıkmaya çok zaman sürüyor.
Ben gelmeyeceğim.
Şimdi arkadaşlar isterseniz şehire gidelim. Ben biraz sıkıldım tatilde. Biraz bıktım, belki uyanırım bir saniye. O Minecraft'ta havlu yok, havlu yok. Bir videonun sonunda. Neyse arkadaşlar gidiyorum. Öykü biraz AFK kalmak zorunda kaldı. Ben şimdi şehire gidiyorum. Size şehri göstereceğim. Ama ilk önce bir şu lazeri yine göstereceğim size. Bakın gerçekten işe yarıyor. Bakın. Gördünüz mü? Çubuğa değiyorum. Resmen lazer gibi canım gidiyor. Ve bunu göstermek için bunu nasıl yaparsınız? Yani şu lazeri nasıl yaparsınız? Size onu da göstereceğim. Ona özel bir video da atacağım. Ama bu video tabii ki 15 like atarsınız. Bu videoya 15 like atmazsanız ben de size o videoyu çekmem, haberiniz olsun. Neyse gidelim.
Belam. Belam.
Arkadaşlar Öykü oyundan çıkmak zorunda kaldı. Şimdi bir zırhımı giyeyim. Gelemem. Arkadaşlar Öykü beni çağırıyor da gelemem dedim ona. Şimdi giydim zırhımı. Kalkanımı giymeyeceğim. Bakın burada posterimiz var. Minecraft posteri. Burada çöp kutumuz falan filan çok güzel. İşte burada Mine Bey marketimiz var. O, I, I, A, O, I, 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 A. O televizyonu görmediniz. Görmediniz o televizyonu. Neyse şu kıyafet yerine geri koyayım şunları. Çünkü ben bunları Mine Bey marketinden aldım. Gelin size depoyu göstereyim. Bakın. Depo. Aa, Öykü oyuna katıldı. Bakın arkadaşlar, Öykü oyuna katıldı. Bakın bakın bakın. Bakın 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 bakın. Bakın bakın, Öykü oyuna katıldı yazdı şurada. Durun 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 durun. Vallahi da Öykü oyuna katıldı yazdı. Arkadaşlar Öykü oyuna girdi. Şimdi depoyu görmeden önce yine hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. İşte bu be. Burada arkadaşlar modemimiz. Açığa kapanan bilgisayarımız, bilgisayar monitörümüz, PlayStation 5'imiz, bilgisayar kasamız, Redstone bloğu, burada bir sürü şey falan filan derken burada buzdolabımız, koltuk. Ne oldu?
Burada kalabilirmişiz.
Yes.
Hem de uyuyabiliriz. Annem akşamlar pijamalarımızı getirecekler.
Arkadaşlar Öykü bana bir şey söyledi de bakın burada yine böyle koltuk.
Bugün dedemlerdeyiz.
Sus sus.
Bugün bayram. Erken kalkacaklar.
Bakın burada koltuğumuz, sandalyemiz, çiçeğimiz. Burada mikrodalga. Burada creeper'lı koltuk oturabiliyoruz. Burada böyle kutular falan filan var. Burada böyle kasa.
Ses çıkartamıyorum, ses çıkartamıyorum.
Burada asıl burası da indirimli ürünler. Bir de arkadaşlar bakın, ben burayı ne kadar denesem de kıramıyorum. Baksanıza, kırılmaz blok yaptım. Bunlar da kırılmıyor. Baksanıza. Şu da kırılmıyor. Gördünüz mü? Kırdım, geri şey oldu. Burada indirimli ürünler. Burada değişik olan bir şey. Koltuk. Fırın. Böyle fırın. Mikrodalga gösterdim. Yine de göstereyim. Ya anın. Mikrodalga. Mikrodalga. Burada televizyon. Burada şey 3 boyutlu koltuk. Ya koltuk diyorum yine. Neyse, depoda böyleydi arkadaşlar. Ben bu depoyu yapmak için çok uğraştım. Umarım siz de bu emeklerimin karşılığında abone olursunuz diye düşünüyorum yani. Burada satıcılık yapan köylümüz var. Selamünaleyküm. Konçiva. Neyse. <laughs> Siz anladınız. Anlayanlar anladı, anlamayanlar anlamadı. Açıklamam bana ne? Aslında şuraya bir düzenek kurduk. Şuraya basınca zil çalıyor. Şöyle burada minik yapımız var böyle. Minik çöl yapısı. Bakın burada minik minik geçen sular. Böyle kale, ağaçlar. Şöyle kaktüs. Kaktüs. Kaktüs var. Mesela ben bu suyun içine düşmüyorum. Öyle bir güzelliği de var. Böyle daha büyük bir tane kule yok mu? Yokmuş. Evimize bakın ne kadar bir... Neyse. Burada şehri aydınlatmak için klasik ışıklarımız var. Burası da okula giden yol. Arkadaşlar burada bizim okulumuz var. Bu okul arkadaşlar çok güzel bir okul. Öyküyle beraber hazırladık. Burada dolaplar var. Hepsi böyle. Böyle dolap.
Bu da maden sınıfı. Böyle vagonla binip buraya geliyoruz falan filan. Burada ben Öykü'ye altın, demir, elmas falan filan toplatıp şurada pişirmesini istedim. Sonra o altınları, elmasları falan filan da Öykü'ye hediye ettim. Yani burada falan filan yani öğretiliyor. Şurada koltuğumuz var. Ama bunu kendi elimle hazırladım. Bu mod değil. Şu sınıfı geçelim. Şurada da merdivenimiz var. Burada da bir tane sınıf var. Bu sınıf bilgisayar sınıfı. Açılıyor buralar. Evimi bir dahaki özel ev tanıtımı videosunda göstereceğim. Yani birazdan video bitecek. Burada da savaş sınıfı var. Nether'ın içine girmeyeceğim. Arkadaşlar yorumlara şehrimize kaç puan verdiğinizi yazabilirsiniz. Yani şehrimiz güzelse 10, şehrimiz kötüyse 0, iyi düşünüyorsanız 5, diğerleri zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Ya <laughs> hayır ya. Ya bunları kim açtı? <laughs> Among Us. Among Us. Ya bu ne? Ya bu ne ya? 7-20'den elma kızı kalsın ben. Evet. Tamam neyse. Hayır ya bunu ben <laughs> şaka. Ya hayır ya. Rezil oldum. Bakın burada zil var. Hep düşünüyorsunuz biliyorum ama bu sistem ne abi dediğiniz duyar gibiyim. O sistem işte bu zilin sistemi. Şuna basınca gördünüz mü? Bu sistem çalışıyor. Bu sistem zaten hep açık. Tatilde güldük, eğlendik. Böyle güzel içerikli bir video oldu. Eğer beni beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve tekrardan söylüyorum zil tuşunu açmayı unutmayın. Bak bazı arkadaşlar o kadar izliyor ama like atıp abone olmuyorlar. Hatta zili bile açmıyorlar yani o kadar diyeyim. O kadar diyeyim.
Beni üzüyorsunuz. Bak bu videoya yorum gelmezse veya 20 like gelmezse ya da abonem falan filan artmazsa yalanım yok YouTube'u bırakıyorum lan. Yalanım yok YouTube bırakıyorum lan. Hadi siz bunları bir yapmayın da göreyim ben. Neyse. Görüşürüz. Ben şuraya geçip ağlayacağım, videoyu kapat.